Merhaba kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizler için Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den yepyeni güzel özel kareleri bir araya toplayıp sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsinizdir. Geçtiğimiz günlerde Tanrısevsin'de rol aldığı final yapan dizide partneri Gökhan Alkan'la yakınlaştığı sahnelerden dolayı Alkan'ın nişanlısı Nesrin Cavadzade'nin kıskançlık krizine girdiği ve rol arkadaşının bu nedenle kendisini sosyal medyadan çıkarması çok konuşulmuştu. Tanrısevsin kıskançlık iddiaları hakkında konuşmaktan kaçınırken rol arkadaşının kendisini takipten çıkarmasıyla ilgili olarak ben böyle şeylere daha profesyonel bakıyorum. Haberlerden bu durumu gördüm, bilmiyordum. Onun tercihi profesyonel hayat ve öyle olmak lazım şeklinde konuştu. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.